Karnı ağrımış aslanın, ot ye demiş aslanım, yok tuğla ısıt olmadı, hekim başına görün yeter demiş aslan, ben iyiyim üstüme gelmeyin ha, dönüp gitti arkasını onun demiş birisi karın ağrısı başka abisi ormanda kral olamadı bu çekemiyor var hazımsızlık o, hep ezik küçük iken de böyleydi abi aslan kral oldu kutlamadı evlendi kutlamadı savaş kazandı katılmadı kıskandı hep küçük işler aslanı getir götür çağır getir gitmeyin üstüne ben demiş ne dedim ki sağlık için verdim tavsiye öyle ama olay mevzu işte başka bakıyor bu her gün iş kendine yok kral varisi diye işverende yok buna neymiş kral olunca intikam alırmış yok mız mız da mız bu çalışmaz aile avlanmasa aç kalır zirzibil dolaşır buralarda abisi kral da dua etsin ona bak abisine tuttu mu koparıyor hile hurda haksızlık onda yalan dolan talan dayak attırma entrika yol kesme haraç haksız vergi toplama mal kaçırma korku yayma yoksa orman nasıl olur idare bak şimdi çıkarmamış bile tacı horul horul uyuyor Payus masalları video telif hakkı iki.